Aa, ne oluyor lan?
Merhaba. Bugün
Ne, ne oluyor başkanım?
bir şey yapacağız. Neydi onun ismi?
Ee, bir şey yok. Ee, yok, yok bir şey aslında.
Şuraları, e, önümdeki toprakları kırıyorduk.
Ee, şey, mitingimize son veriyoruz arkadaşlar.
Ve kaydımı kaydetmişim yanlışlıkla ben.
Kısa bir miting oldu. Dediğim gibi bana oy vermeyi unutmayın.
Şimdi devam ediyoruz.
Bakın Ferit bile bana oy vermenizi istiyor.
Devam ediyoruz.
Bakın mektupla yazıyor o kadar.
Aynen aynen, sen şöyle geri gel bakalım, biraz daha geri gel.
Şimdi buraları kırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar normalde video altmış
Şöyle biraz daha geri gel.
Aa, ne oluyor ya?
çekiyordum birden.
Biri beni kontrol ediyor.
Birden kaydım, kaydımı silmişim.
Sol yap bakalım şöyle.
Maalesef böyle oldu.
Sol yap, sol yap, sol yap, sol yap.
Şu an videoya devam ediyoruz.
Aha sol yapıyor arkadaşlar. Dur bakalım bebek Sonic gördünüz mü? Şimdi hemen bir lav çuduru hazırlayalım bence.
Biz devam edelim.
Ne diyorsunuz? Bir lav çuduru hazırlayalım değil mi? Şurayı hazırlıyorum bence.
Şöyle.
Ha, şöyle lav çuduru hazırladım. Geri geri gel, geri geri gel.
Çok zor ya.
Kontrolleri biraz zor arkadaşlar. Sanki böyle oyuncak arabada oturuyormuşum gibi hissediyorum.
Arkadaşlar bir üç üç beş arkadaş olsak var ya, buraları bitirmiştik şimdi.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Çünkü acıktım ya.
Ee, şimdi biraz sol yap, çok biraz biraz sol yap, sol yap, dur.
Arkadaşlar videoyu durdurma.
Vallahi tuşa bastım ha.
Evet arkadaşlar devam.
Vallahi bastım arkadaşlar.
Aa, aa!
Şu taşları kırayım ben de.
Tamamdır. Gereksizi gönderdik arkadaşlar. Yalancı bu hırsız ya. Daha yoksa beni sobesin.
Açık çalışıyorum.
Dolandırıcı, yalan söyledi halka. Birileri bebek Sonic yok arkadaşlar.
Şöyle.
Evet ya, ahlaksızlık değil. Kaşla göz arasında Feride'nin monitörünü ve bilgisayarını çalmış.
Şöyle.
Evet doğru söylüyorsun oğlum. Müziği kapatalım en iyisi. Ya bir saniye niye kapatıyorsunuz ya? Sırada bekliyor adam.
Şöyle.
Üzgünüm, kapalı. Beklemeseydiniz siz de, Allah Allah.
Evet, eğer kapatmazsan sana da bütün eşyaları çalacağım dünyada için. Allah Allah, şuna baksanıza, örümcek kız ve örümcek çocuk müziği kapattı bilgisayarım çalındığı için. Ya oğlum kim çaldı benim bilgisayarımı kaşla göz arasında, ayıptır ya. Bilgisayarımın çalınması sorun olur mu? Bence çok bir sorun olmaz arkadaşlar. Sonuçta bilgisayar yani. Yaratıcılık modundayım zaten. Aynı bilgisayardan bir tane daha alabilirim. Bakın burada istediğim kadar blok alabiliyorum.
Şimdi şunları bir eşyalarını atalım. Şu eşyaları da atalım.
Gel vatandaş gel. Zümrüt bedava. Gelsin dükkanımıza. Zümrüt bedava. Zümrüt fiyatlarına telefon bedava.
Hı? Ne yapıyorsun sen Topçu Mehmet? Bak sen şuna.
Şu, şunları da kıracağım.
Oğlum Ferited dükkanı açmış.
Evet gel vatandaş gel gel gel.
Yani şöyle bir yapacağım var ya arkadaşlar.
Elması ve Ferited kılıcı alacağım. Ferited elması ve Ferited kılıcı. Harcanız üç yüz seksen dokuz zümrüt.
üç yüz seksen dokuz zümrüte mi satıyorsun onları gerçekten?
Çok açıldı da.
Yuh! Ya ben YouTube'u bırakmadan önce böyle dükkanım yoktu. Bari arkadaşlar ne kadar ünlüysem kendi eşyalarımı satayım böyle ya. <laughs> Bu kadar para olduğunu bilmiyordum.
Şöyle şuraları da böyle yapayım.
Baksanıza sıra uzadıkça uzadı reklam yaptıktan sonra.
Bu ekinleri kıracağım.
İyi bari geri dönersem arkadaşlar kendi dükkanımı açacağım.
Onlar çok e, karışıklık yapıyor buralara.
Bari aç kalmam ya. Şuna baksanıza kılıcımı satıyor, elmamı satıyor, zümrütümü satıyor, zümrütümü satıyor.
Baksana.
Bu ne oğlum? Bunları nerede biriktirdin sen? Şaka gibi olabilir ya. Topçu Mehmet'te tam bir ticari zeka var arkadaşlar. Çok ticaret adamı.
Şunları ekelim şuraya.
Durun görünmezliğim bitiyor arkadaşlar. Hemen bir görünmezlik iksiri hop tamamdır, yeniledik.
Bunları da.
Mehmet Hacker herhangi bir büyü getirdin mi?
Evet evet, evime kılıcı Ahmet Bey.
Ee, neredeymiş peki bu Ferited? Neredeymiş? Gerçek hayattaki koordinatını bana ver. Onu gerçek hayatta yakalayacağım ve YouTube'a geri dönmesi konusunda öğüt vereceğim.
İyi, hoş, güzel söylüyorsun ama Ferited şu anda gerçek hayatta değil.
He, nasıl gerçek hayatta değil be?
Şöyle kıralım.
E, sunucudan çıktı. YouTube'u bırakacağım dedi.
Hayır, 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 hayır. Şu an kendisi sunucuda.
He, bu nasıl olabilir be? Ama nasıl girebilir sunucuya?
Şimdi hallediyorum. Sanırım özel bir laptop kullanmış girmek için çakal.
Şöyle kıralım.
Vay vay vay, bak sen şuna. Demek ki bizi kandırıyor he? YouTube'u bıraktım sunucudan çıktım diye he?
Evet evet, YouTube'u bıraktığı yok bence.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
Şu an hala sunucuda. Şimdi onu buraya ışınlayacağım.
He, ışınla bakayım, ışınla ışınla.
Ne oluyor oğlum? Ne işin var benim burada? Oğlum nasıl ışınlandın buraya?
Ee, ışınlamadın Hacker. Bir sorun mu var?
Işınladım ışınladım orada. Görünmez. Görünmezlikten çık. Hayır. Nasıl anladınız benim oyunda olduğumu?
Şöyle.
Nasıl anladın? Ben hacker'ım oğlum. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Şöyle.
<laughs>
Ulan Ferited, hani YouTube'u bırakmıştın? Hani sunucudan çıkmıştın?
Oo, çok yorulduk arkadaşlar.
Arkadaşlarım, arkadaşlarım gel gerçek yüzüne, yüzüne bakıyordum yani.
Çok yoruldum.
E, benim arkamdan ne işler çevirecekler ona bakıyordum.
Ne oğlum, senin arkandan ne işler çevirebilirler? Senin kanalı satıyorlar oğlum, haberin yok.
Kim satıyor benim kanalımı? Nasıl olabilir o?
En yakın arkadaşın Tarık satıyor tabii ki de. En yakın arkadaşın var ya.
Aa, ama, ama, ama bu, bu, bunu nasıl yapabilir? Sanırım bilgisayarını çalmış.
Oh, çok topladık şöyle arkadaşlar.
Bilgisayarını çaldığı zaman içerisinde kanalın bulunduğu için kanalını oradan çıkarıp satabilir.
Arkadaşlar siz rahatsınız. Ben burada ölüyorum ya.
Aa, demek ki o. Olamaz.
Ama neyse, sizin için her şeyi yaparım.
Nerede satıyor kanalımı?
Hapishanenin yanında mezat kurmuş. Git oğlum git çabuk.
Şuraları da şöyle kıracağım.
Tamam Ahmet abi. Siz de sakın söylemeyin, tamam mı? Benim böyle bir şey yaptığımı. Tamam merak etme küçük oğlan.
Üç kişi falan olsaydım var ya şu an çok iyi
Aramızda sır kaldı, merak etme.
Tamam ben de söylemem.
olurdu da hiç kimse yok ki.
Git oğlum git. Kanalını kurtar.
Sadece ben varım.
Arkadaşım dediğin bak senin arkandan ne yapıyor?
Ben buraları kıracağım ya.
Vallahi billahi haberim olmayacaktı Ahmet abi.
Arkadaşlar siz buraya kadar izlemeyeceğiniz, izlemenizi
İyi ki söyledin.
Ya hadi yürü yürü.
istemiyorum. Çünkü siz e,
Kapıyı da kapat.
Vay be, Ahmet abiyle hacker işbirliği yapmışlar.
uzun olur. Ben bu yüzden burayı bir topluyorum, geliyorum.
Normalde Ahmet abi hacker hiç sevmez hacker ne?
Bir saniye bir saniye. İllegal afiş yapıştırmak köyümüzde yasaktır.
Oh evet arkadaşlar, yaptım.
Onları derhal kaldır.
Ahmet abi illegal değil ki, reklam yapıyorum.
Böyle oldu. Sadece T N T'lerle patlatarak yaptım.
Afişte reklam yapmak e, şikayet üzerine köyümüzde yasaklanmıştır.
Çünkü çok yoruldum. Bu kadar yapabildim.
Tamam Ahmet abi, bilmiyordum, özür dilerim.
Ama bence çok güzel oldu. Ee, bunun için bir desteği
Kaldıracağım hepsini, söz veriyorum.
Bu afişler köyümüzü kirletiyor.
lütfen arkadaşlar. Bunun için bir destek alırım.
Kötü başkanın emri var.
Çünkü çok uğraştım buna.
Özür dilerim Ahmet abi, ne olursun çıkar, ellerimi kastım.
İki saat, bir saattir falan uğraşıyorum.
Oo, buraya koyamıyorum.
Hatta dört olmuş saat.
Hepsini kırdım.
En üçte başlamıştım.
Bir daha sakın reklam afişi yapıştırdığını görmeyeceğim.
altı, dörde kadar yaptım yani bunu arkadaşlar.
Güzelim duvarlarımızı kirletme. Hadi bakalım kolay gelsin.
Va, yapamadım arkadaşlar.
E ben nasıl reklamını yapacağım YouTuber marketimin?
Zor, yamuk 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 yaptım.
Boralo oyuncakları satmıyor.
Ama e, bunun için bir destek alırım arkadaşlar. Şimdi artık bunu bırakalım.
Uçakla reklamımı yapabilirim. O yasak değil. Pilot abi.
Çok yoruldum arkadaşlar.
Pilot abi bir bakar mısın?
Yarın da yapacağız bunu artık.
Reklamını yapmak istiyorum.
Market ne kadar tutar acaba?
Ama şehrim güzel olacak. Şunları at.
Marketim var ve reklam yapmak istiyorsun.
Bakın arkadaşlar böyle böyle yapacağız.
Reklam ücretimiz on beş milyon dolardan başlıyor.
Buralara pastaneler. Hatta toprak alacağım.
Ne? Ne? on beş milyon dolar mı?
Arkadaşlar yaratıcı modda yapmaya başladım en sonunda.
Abi yok sağ ol, teşekkür ederim. İndirim yapamaz mısın?
Çünkü çok yoruldum.
İndirim yapamam.
T N T'lerle patlattım zaten buraları.
Ee, şey, peki yanında çalışsam, ne bileyim uçağı temizlesem, lastik bakımını yapsam, kanatlarını silsem, pervanesini düzeltsem olmaz mı?
O yüzden böyle yaptım. Ama bence güzel oldu. Buraları sadece bir toprakla kaplayacağım. Siz yine izlemeyeceksiniz. Ben burayı... Evet arkadaşlar şimdi burayı bitirdim. Şimdi koyacağız artık. Çok yoruldum yine.
Kaçamadım diyorum sana.
Çok yoruluyoruz arkadaşlar.
Kavga etmeyin.
Sonra üç beş kişilik yapmamız gerekiyor bunu.
Kavga etmeyin, sakin olun. Bakın arkadaşlar, kavga başladı tane YouTuber marketinde.
O yüzden de yapamıyorum. Ama şu an yaptım. Şuralar da var. Oraları da kaplayacağım.
Ama bir tane Kerem komiser almayı başardım. Şimdi onu pilota vereceğim.
Bunlar zaten çimene dönüşecek bir süre. Bir süre sonra çimene dönüşür.
Al bakalım. Al bakalım pilot kardeş. Kerem komiserim burada.
Hadi bakalım.
Oo, teşekkür ederim. Ne kadar da hızlı. Artık lütfen reklamımı yap. Pekala, önce reklamını serbesttir. Tamam, yerleştiriyorum. Yerleştirdim. En iyi YouTuber'lar YouTuber markette.
Tamam.
Pekala, şimdi gidiyorum.
Oh, yaptım resmen.
İşte bu, başardık arkadaşlar. Baksanıza, reklamımız göklerde dalgalanıyor.
Taş da kötü gözüküyor bir de.
Ve onun elinde etkisi oldu. Çünkü dükkanımızda sıra oluştu.
Bir tane Borolo almak istiyorum.
Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Şurayı kırayım.
Hemen size bir Borolo sarın o zaman abi. Kaç tane Borolo istiyorsun? Sırayla gidiyorum.
Evet.
Ben altı tane Borolo istiyorum.
Yağmur yağmasın ya.
Ne kadar acaba?
Ses çok kötü.
Şimdi tanesi elli bin dolar demiştik. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz bin dolar.
Şurayı bitirdik.
Al bakalım işte burada.
<laughs> Hepsini aldı adam ya. Hepsini satın aldı.
Şöyle
Merak etmeyin, stoklarımız yenilenecek. Hiç merak etmeyin, sadece bekleyin. Kerem komiser için beş yüz bin dolarım ihtiyacım var.
yapalım.
iki yüz bin dolar kaldı. Hemen Borolo'ları alalım ve stokları yenileyelim. Oo, burada bir sürü Borolo birikmiş.
Oh, şurayı da yapalım.
Aa, reklamını yapmana izin vermeyeceğim. Aa, sana vurarak düşüreceğim. Olamaz, yapar aldım.
Böyle oldu şu an. Şurayı da şöyle yapayım.
Ne oluyor be? O ses de neyin nesi? Bir patlama sesi geldi binanın yakınından.
Burayı kıralım artık. Şöyle.
İşte bu harika bir vuruştu. Onu indirdim. Ha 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 ha. Anam, kaza yaptı. Hayır pilot abi, seni özleyeceğim.
Ben bunların hepsini alıyorum.
Hepsini alıyor musun ya? Köylü kardeş, ne kadar aç gözlüsün ya. Biraz bıraksaydın şunlara ya.
Şöyle.
Bana ne bana ne, ben alacağım ben alacağım. Bana ne bana ne bana ne bana ne.
Pekala, borcun üç yüz elli bin dolar.
Al bakalım üç yüz elli bin dolar işte.
Şuradan başlayalım.
Üzgünüm, Borololar bitti. Gidin şu arkadaşa sorun. O hepsini satın aldı.
Hepsini aldım. Ha, gelin gel beklemeye devam edin. Ha.
Ulan ben bunu
Şu duvarları da kıracağım. Bunlar kötü gösteriyor zaten.
Ha, bırakın peşimi. Bırakın.
Ya arkadaşlar şiddet yok.
Şöyle.
Ya bunun için kavga mı edilir? Aa, gel lan buraya. Sen demek bütün boraları alırsın ha. Ben sana şimdi göstereceğim la. Köylüler Boralo için kavga ediyor. Benim yedi yüz bin dolarım oldu. Ve artık bu parayla fabrikamı Kerem Komiser ürettirmeye başlatabilirim.
Şöyle. Şurayı da şöyle yapacağım.
Şöyle hemen beş yüz bin doları atıyorum ve düğmeye basıyorum.
Aynısını yapacağım arkadaşlar.
Ne diyor? Kerem Komiser'in şapkası mı? Ne alaka? Ya ben şimdi M K P şehrine gidip Kerem Komiser'in şapkasını nasıl alacağım?
Oh. Bitti. Bitti sonunda arkadaşlar.
Sadece beş yüz bin dolar yetmiyor muydu? Evet arkadaşlar, bu evdeki kontrolcü villası kontrol edebilirim.
Sonunda burayı bitirdik. Bunlar zaten bir süre sonra olacak, ben biliyorum. Evime girelim artık.
Robot zombisiniz.
Şu eşyalarımı da koyayım.
Ve kontrol ediyorum. Berrak Ferit'in fabrikasına saldırın.
Arkadaşlar.
Hiçbir güvenliği de yok. Tamam, şimdi Minecraft Parodileri şehrine bir portal yapacağım.
Evet.
Aa!
Durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok e, çok beni sevindirirsiniz. Abone ve yorum ve ab like, yorum, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Vermeye başlıyorum. Hayır.